Eren Bahadır, on beş yaşındayım. Trabzon Ortahisar Çıraklık Eğitim Merkezi Ayakkabıcılık bölümünü okuyorum. Dedem elli yıldır ayakkabıcılık yapıyor. Onun yanına gidip gelerek onun mesleğini sevdim. Daha sonra okuluna gitmeye karar verdim. Önce ayakkabıların çivilerini çekiyorum. Sonra arayışlarını yapıyorum. Ondan sonra ilaçlarını sürüyorum. Ayakkabıların tabanlarını yapıştırıyorum. İlaçlarını silip sonra temizliyorum. Ondan sonra fırçayı tutuyorum. En sonunda ayakkabıları kutuluyorum. Bu sanatın inceliklerini öğrenip bu meslekte ilerlemek istiyorum.